onuncu sınıf arkadaşlar, selamünaleyküm, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden tercümeye devam ediyoruz. onuncu sınıf Arapça ders kitabı altmış altıncı sayfa üçüncü ünitenin ikinci dersindeyiz. Bir önceki derste videoda şurada bir diyalog vardı. Burayı okumuştuk. Orayı yarıda bırakmıştık. Yani sayfayı bitirdik ama buradaki sorular orayla alakalı olduğu için burayı yarıda bırakmıştık. Şimdi hem bu diyaloğu hatırlayacağız hem de buradaki boşlukları dolduracağız. Şimdi burada oğlu ve babası yaşlı kimin? Salih amcanın diyelim evine gitmişti. Ona fitre vermişlerdi. Bununla alakalı bir diyalog vardı. Şimdi İlâ eyne seyezhebul ebu vel ibnu. Baba ve oğlu nereye gidecek? Cevap arkadaşlar fiili muzari gelecek zaman sin ve sevfe biliyorsunuz. Sin müstakbel garib, gele, yakın gelecek zaman için, sevfe de müstakbel ba'id, uzak gelecek zaman için kullanılır. Burada baba ve oğlu gidecek. O zaman S soruda olduğu zaman cevapta da olur. Seyezhebu el ibnu vel ebu ila beyti Şeyh Salih. Şöyle yapalım arkadaşlar. Klavyede daha önce söyledim. Oraya nokta koyuyoruz. Seyezhebu. Burada da beyti derken y'yi unutmuşuz. İla beyti Şeyh Salih. Sorunun cevabı bu. Şeyh Salih'in evine gidecek. Yaşlı Salih amcanın evine gidecek diyelim. Limâzâ seyezhebul ebu vel ibnu ila beyti Şeyh Salih? Baba ve oğlu yaşlı Salih amcanın evine niçin gidiyor, gidecek? Cevap kısaca arkadaşlar. Liyutihi zekatel fıtr. Ona fitreyi vermek için gidiyor. Limâzâ seyuti el ebu zekat li Şeyh Salih? Babası Şeyh Salih'e niçin zekat veriyor? Verecek. Seyuti. Yuti olsa veriyor veya verir olurdu. Li'ennehu, çünkü o raculun acuz, yaşlı bir adamdır ve muhtaç ve ihtiyaç sahibi. Devamında orada hatırlıyorsunuz la yestati'u vel amel, çalışamaz diye de vardı. Onu eklemedik. Kısaca yaşlı ve ihtiyaç sahibi bir kişi olduğu için babası ona zekat verdi, götürdü. Evet. Ala mâzâ teavvede el müslimun. Müslümanlar neye? Fi şehri Ramazan alıştı. Ramazan ayında neye alıştı? Cevap teavvedel müslimune en yusaidu el fukarâ vel muhtacine.
Müslümanlar fakirlere ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye alıştı. Bunu da buraya yazdık. Hel savmu oruç müfidun faydalı mıdır? Niye? Li sihhatil insan veya niçin? İnsanın sağlığı için veya insanın sağlığına faydalı mıdır? Naam es-savmu mufidun li sihhati. Evet. Oruç insanın sağlığına faydalıdır. Hel savmu oruç faydalı mıdır? Evet, faydalıdır. Burayı da bu şekilde doldurduk arkadaşlar. Yani boşluklara bunları yazdık. Şimdi devam ediyoruz. İkra oku niyi el cümelel atiyete aşağıdaki cümleleri oku ve da koy niyi koy alamete sah doğru işareti koy nereye? Emamel cümeli sahihati doğru olan cümlelerin önüne ve alamete hata yanlış işareti koy nereye? Emamel cümelil hatiyeti yanlış olan cümlelerin önüne. Hasebel hivaris sabik önceki diyalogta geçene göre. Evet, şimdi seyezhebul eb ma'a ibni ila beyti Şeyh Salih. Baba oğluyla beraber Salih, yaşlı Salih amcanın evine gidecek. Burası doğru arkadaşlar. Seyekûne idül fıtır ba'de yevmeyn. Ramazan bayramı iki gün sonra. Hayır, gaden. Onun için yanlış. Yani normalde yarın. Burada iki gün sonra diyor. Seyutil ebu vel ibnu ediyeten li Şeyh Salih. Babası ve oğlu Salih amcaya, Şeyh Salih'e, yaşlı Salih amcaya hediye verecek. Bu da yanlış. Ne verecekti? Fitre verecekti. Eşşeyh raculun acuz, yaşlı bir adamdır. Lakinnehu yestati'ul amel, ancak çalışabilir. Hayır. Orada la yestati'ul amel diyordu. Çalışamaz diyordu. La yecibu en yefraha evladu Şeyh Salih bil id. La yecib gerekmez en yefraha sevinmesi evladu Şeyh Salih, Şeyh Salih'in çocuklarının bil id bayramda sevinmesi gerekmez. Hayır. Bu da böyle değil. La olmamış olsaydı doğru olurdu metne göre ama bu zaten mantıken de yanlış. Oradaki diyaloğa göre de yanlış. Bunu da yanlış olarak işaretledik arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. İstemeyen sen yaz ni el kelimetilleti ol bir kelimeyi ki tesma'uha duymuş olduğun nereye yaz? Fil feragati boşluklara yaz. Yani duyduğun kelimeyi boşluğa yaz diyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada nahnu biz el-an şimdi şöyle fotoğrafa bakalım. Fi şehri Ramazan, Ramazan ayındayız. Biz şimdi Ramazan ayındayız. Aileti benim ailem kulluha hepsi tesumu tutuyor. Oruç tutuyor hâze şehral mübarek. Bu mübarek ayında oruç tutuyor. Nefrahu kethiran çok seviniyoruz, ferah buluyoruz. Ne zaman? İndema ye'ti geldiğinde, geldiği zaman Ramazan, Ramazan ayı. Lienne fihi çünkü o Ramazan ayında vardır. Ne vardır? Ecran kebiran aslında innenin ismi budur. Haberi zarf olduğu için takdim etmiş, öne gelmiştir. Ramazan ayında büyük bir ecir vardır. Minallah, Allahu Teala tarafından büyük bir ecir, sevap, karşılık vardır. Sadikati, arkadaşım meridatün, hastadır. Seezuruha el yevm, bugün onu ziyaret edeceğim. Badel iftar, iftardan sonra. Hiye o hazinetün, hüzünlüdür, üzüntülüdür. Neden? Lienneha, çünkü o la tastati'u es-savme, oruç tutamıyor. Tutamaz. Bir sebebil marat, hastalık sebebiyle ahbartuha, ona haber verdim, haber ettim. Fi ziyaretil madiyeti, önceki geçmiş olan ziyarette ennehu o la cunaha aleyha, zorlama, zorluk yoktur. Fil iftar, iftarda. Fel İslam, İslam yesmah lil insanil merid, hasta insan için izin verir. Niye? Bil iftar, iftar aliyennehu, çünkü o yahtacu ihtiyaç duyar ila taami ve şarabi, yemeye içmeye ihtiyaç duyar. Evet, buradaki iftar kelimesi arkadaşlar, yani iftar etmeden daha ziyade yemesinde içmesinde, hani kahvaltı yapmasında bir mahsur günah yoktur. Niçin? O hasta olduğundan dolayı böyle anlıyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Alıştırmalara geldik. Bunu da bitirdiğimiz zaman ikinci üniteyi inşallah bitirmiş olacağız. Şimdi et-tedribatu alıştırmalar. Ekmil tamamla. Ekmele yukmili ikmalen ifal babından emre hadır. Fiil, emir bir fiil. Ni tamamla. El cümelel atiyete aşağıdaki cümleleri ni ile bit tabiratilleti ol bir ifadeler, tabirler ki beynel kavseyin parantez arasında bulunan kema fil misal örnekteki gibi, şu örnekte olduğu gibi bunları buraya yaz diyor yani. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyoruz. Şunların manasını bir verelim.
Yemteni'u kaçınıyor. Neden? An tenavülil lahmi vel haleviyyat. Et ve tatlı grubunu yemekten ne yapılıyor? Kaçınıyor. İndema ye'ti geldiği zaman ne? Şehru Ramazan, Ramazan ayı. Ba'de şehri Ramazan, Ramazan'dan sonra lil fukara vel muhtacine vel yetama, ihtiyaç sahipleri, yetimler ve fakirler için. Bela evet. Ya ebi baba, seezhebu ma'ak seninle gideceğim. Lidalik bundan dolayı la günah aleyhi bil iftar. Onun yemesinde, içmesinde, kahvaltı yapmasında bir mahsur, günah yoktur. Şimdi arkadaşlar şu altı tane cümle, mesela birincisi buraya gelmiş. Şuraya birinci olana bu gelmiş. Niçin? Bakalım. Ahmet, Ahmet insanun meridun, hasta bir insandır. La yestati'u savme, oruç e, tutamaz. Lidalik bundan dolayı la günah aleyhi bil iftar, onu onun kahvaltı yapmasında, yemek yemesinde bir beis yoktur, mahsur yoktur, günah yoktur. Bu şekilde tamam. İşte bunlar da tamamlayacağız arkadaşlar. Hamzetu, Hamza seminun cidden, çok şişmandır. Ve yecibu aleyhi gerekir. Ne gerekir? Şimdi arkadaşlar şişman, şişman kimse ne yapması gerekir? Tatlı grubunu, eti, yemeği fazla ne yapması? Onu kaçınması gerekir değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Şu var ya arkadaşlar, yemteni'u kaçınır et yemekten ve tatlı yemekten. O zaman buraya yazıyoruz. Bu kadar basit. Yani Hamza seminun cidden ve yecibu aleyhi en yemteni'a an tenavulil lahmi vel halaviyat. Bunu alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Setezebu ma'i benimle, benimle gideceksin ilel mescid camiye eleyse kezalik. Öyle değil mi? Peki bunun devamı ne olur arkadaşlar? Şu olur. Bela evet ya ebi diyor. Seezhebu ma'ak senle gideceğim. Bunu da alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Buraya zaten manalarını yazdık. Yefrahul müslimune Müslümanlar sevinir. Kethiran çok. Müslümanlar çok sevinir. Ne zaman? İndema ye'ti şehri Ramazan. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Ramazan ayı geldiği zaman Müslümanlar çok sevinir. Bunu da buraya yazdık. Sonra yu'til müslimune Müslümanlar verir. Ez zekat, zekatı verir. Bunu da alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Lil fukarai fakirler vel muhtacine ihtiyaç sahipleri vel yetama yetimler için verirler. Eidül Fıtrı Ramazan bayramı yeti gelir. Bade şehri Ramazan. Ramazan bayramı Ramazan ayından sonra gelir. Onu da buraya yazıyoruz. Arkadaşlar Türkçe açıklamaları var. Bunlar da buraya ne nereye yazılacak bu şekilde işaretledik. Onlara oraya yazı verirsiniz. Yazmadım çünkü burada olduğu için bu şekilde göstereceğimden dolayı. Devam ediyoruz. Burayı kaldırıyorum arkadaşlar.
Şimdi şurada yanlış ve doğrular var. Onlardan işaretleyeceğiz. Da koy. Niyi koy? İşarete sahih. Doğru işareti koy. O işarete hata veya yanlış işareti koy. Nereye? Emamel cümle latiyete. Aşağıdaki cümlelere. Aşağıdaki cümlelerin önüne yanlış veya doğru işareti koy. Zekatu leyset min erkanil İslam. Zekat İslam'ın şartlarından değildir. Yanlış mı doğru mu arkadaşlar? Bunu hiç düşünmeyelim. Zekat İslam'ın şartlarındandır. Beş tane şartından biridir. Bu yanlış. Şu ifade yanlış. Zekat İslam'ın şartlarından değildir. Bu yanlış. La yumkinu mümkün değildir. Lissaim oruçlu için en yetenavlet ta'am e, yemek yemesi fi leyli Ramazan. Ramazan'ın gecesinde, nehar gündüz, leyl gece. Gecesinde yemek yemesi oruçlu için mümkün değildir. Hayır, bu gündüz demiyor, gece diyor. Gece mümkün, mümkündür. Burada mümkün değildir. O zaman yanlış. Faradallahu, Hazreti Allah farz kıldı. Es-savme orucu. Niçin? Yeteavveden nas, insanlar alışsın niye? Ala tenavulü ta'amil kalil. Az yemeğe alışsın diye. Yani bu bu yukarıda ne geçmişti arkadaşlar önceki videoda? Ala ala sabri, sabretmeye alışsın diye geçmişti. Evet, yani oradaki geçene göre arkadaşlar bu nedir? Yanlış. Burada es-sal, es-sabri olmuş olsaydı doğruydu. Evet, yecibu alel insanil merid en yasume fi Ramazan. Yecib gerekir alel insanil merid hasta insana en yasume fi Ramazan. Ramazan ayında oruç tutması gerekir. Bu da yanlış. Tutmaması gerekir. Tahtelifu farklıdır, değişir. Ne? Adedü saati savmi orucun saat adedi, yani kaç saat olduğu fi şehr Ramazan, Ramazan ayında niye göre değişir? Hasebe umri saim, hasebe umri es-saimi, oruç tutan kimsenin yaşına göre oruç saati değişir. Bu da külliyen hata, yanlış. Bunu da yanlış işaretledik. Evet arkadaşlar, yani şöyle bakıyorum da burada hepsi yanlış. Yani şu ifadelerin hepsi yanlış. Böyle yapmak yerine hep doğrular olsaydı da biz doğruları yani hatırlamış olsaydık nasıl olurdu? O zaman mesela şöyle olsaydı. Zekatu min erkanil İslam olmuş olsaydı. Burada la'yı kaldırmış olsaydık. Yümkün lissaim en yetenavvel ettam fi leyli Ramazan. Ondan sonra faradallahu es-savme liyeteavveden nas ale sabri olmuş olsaydı. Yecibu La yecibu alel insanil merid en yasume fi Ramazan olmuş olsaydı o zaman da doğru olurdu. Tehtelifu adedu saat la tehtelifu olmuş olsaydı o zaman burası da doğru olurdu arkadaşlar. Yani biz doğruları üzerinden bu hazırlanmış olsaydı bizim için daha iyi olurdu. Şimdi bunlar hep söyledik. Mesela şu zekatü leyset min erkanil İslam, yani bunun böyle hazırlanmaması gerekirdi. Zekat İslam şartlarından biri değildir. Zekat İslam şartlarından biridir. Hazırlansaydı ne olurdu? Evet. Arkadaşlar böylelikle altmış sekizinci sayfayı da ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Sayfa altmış sekiz, altmış yedi. Evet, altmış altı, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi kısaca oynatma listesine hangi videolar var bir bakalım. Sonra buraya döneceğiz. Arkadaşlar kanalımın ismi Bilgi Akademi, iki bin sekiz yüz yetmiş abone var. Şöyle Ayasofya'nın sırları diye arkadaşlar çok güzel bir video bu. Bunu izleyebilirsiniz. Mesela işte bu reklamlar çıkar arkadaşlar, kusura bakmayın. Onlar ilgi alanınıza giriyorsa tıklayın, girmiyorsa reklamı atla diye yazı gelince reklamı atlayın arkadaşlar, geçin. Evet, iki tane video, iki tane reklam çıktı. Bazen de böyle oluyor. Şimdi bekleyeceğiz. Evet, geldi. Arkadaşlar şimdi mesela bunun açıklama kısmına bir bakalım. Gördüğünüz gibi hangi dakikada, toplam on bir dakikalık bir video, neler oldu? Mesela Ayasofya'nın sırları, terleyen sütun, Ayasofya'nın sırları, levhalar, kıyamet tarihi, malzemeleri koruyan melek, pençe nişanı. Ayasofya'da bazı sırlar var arkadaşlar. Onları buraya yazdım. Yani hazırladım onları. Bilginiz olsun. Burada böyle bilgi var. Bu biriydi arkadaşlar. Belgesel şeklinde bunu izleyebilirsiniz. Bizim için önemli olan neydi? Oynatma listesine geliyoruz. Hani ders bittiği için uzatabilirim. Sıkıntı yok. Şöyle yapıyoruz. Oynatma listeleri dördüncü sınıftan on ikinci sınıfa kadar yazılı sorular var arkadaşlar. Daha fazlası da yüklenecek. Bununla beraber Arapça çıkmış sınav soruları var. Ve yine beş sınıf Arapçadan on ikinci sınıf Arapçaya İmam Hatip Arapça ders kitaplarının tamamının tercümesi, tercümesi var. Bizim için onuncu sınıf önemliydi. Buraya tıklıyoruz. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar birinci üniteden evet sonuna kadar şu an arkadaşlar normalde burada beşinci ünitede bunlar bugün yeni yüklediğim için bunlar üç tanesi şuraya gelecek. Yani yerine gelecek. Ondan bilginiz olsun. Yani burada üçüncü ünite niye yok diye düşünmeyin.
Evet, bu şekilde arkadaşlar, yani oynatma listesinden şu an otuz altı video, bu son videoydu. otuz yedinci video yüklüyoruz ve onuncu sınıf Arapça ders kitabını otuz yedi video olarak tercüme etmiş oluyoruz. Arkadaşlar tekrar hatırlatalım. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Bununla beraber diğer arkadaşlarınız veya kardeşlerinizden varsa İmam Hatip okuyan beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar bütün kitapların Arapça tercümesi mevcut. Yani YouTube'da bu şekilde şu an altı yüz seksen dokuz altı yüz doksanıncı video oldu zannedersem. Bu şekilde e, kanal yok diyebilirim arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Yani çok kanal var Arapça üzerine ama kimisi bir e, yani bir iki sınıfın Arapça ders kitabını tercüme etmiş. Kimisi yarısını tercüme etmiş. Kimisi hepsini bitirmiş. Bazı videolar noksan. Bu şekilde ben mümkün mertebe beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hep hazır. onuncu sınıf bugün bitiyor. Yani şu anki videoyla bitiyor. on birinci, on ikinci sınıf tamamen geçen sene bitmişti. on birinci sınıftan ikinci ve üçüncü üniteler kaldı sadece. Bilginiz olsun. Diğer arkadaşlarınıza, diğer sınıftaki arkadaşlarınıza kanalımı önerebilirsiniz. Tekrar derse dönmeyelim. Döndük gerçi de. Evet, böylelikle ne yapmış olduk arkadaşlar? Bit-, bitirmiş olduk. Nereye geldik? Et-dersü thalith, üçüncü derse geldik. El-haccu vel umreti. Şimdi devam etmeyeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kafi emanillah.